Galia Türkiye'den hepinize merhabalar. Ee, arkadaşlar çeki demiri montajlarımız hız kesmeden devam ediyor. Şu anki misafirimiz e, iki bin on sekiz model Suzuki Vitara. Bu araçta da e, yine aracın tamponu sökülüyor. Tampon demiri sökülüyor. Tampon demirinin olduğu yere bayağı güçlü mukavemetli şas-, e, çeki demiri şasisi monte ediliyor. Bu artık tampon demiri görevini üstlenecek arkadaşlar. Bu da, e, ekstra bir güvenlik diyebiliriz bunun içinde. Kullanıcısının bize beyan ettiğine göre ithal karavan çekeceğini söylediği için de bu aracımızda on üç bin elektrik tesisatı, ön taraftan arka tarafa, e, şu an görmüş olduğunuz on iki volt besleme kablosu. E, bu aracımızda yine C A N bus modül uygulaması da yaptık arkadaşlar. E, elektronik anlamda da herhangi bir sıkıntı yaşamasını istemiyoruz müşterimizin. Kullanıcısı aracını ve çeki demirini sağlıklı günlerde kullansınlar.